Evet, geldik şöhretler karması deneme kampımız devam ediyor. Deneme 11 ile devam edeceğiz. Ben kalemimi aldım, hazırım. Sen de deneme çözüm not defterini aldıysan, beğen tuşuna da bastıysan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yı bir defa öğren, daha asla unutma. Gelin şu kampın, şu denemenin canını okuyalım. Aşağıda Brezilya'da kullanılan saat dilimleri gösterilmiştir. Bu ülkeyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? K bölgesi R bölgesine göre yeni yıla daha erken girer. K bakın burada. Biz şunu biliyoruz. Doğudaki daha erken giriyor. Doğuda güneş daha erken doğuyor. O zaman R bölgesi yeni yıla daha erken girer. Yanlış oldu bu. Çarpı. R bölgesinde güneş K bölgesine göre erken doğar, erken batar. R bölgesi burası değil mi? Evet. Güneş daha erken doğmayacak mı orada? Evet. Erken doğacak. O zaman erken batacak. Çünkü daha doğuda. Doğru. Ülke başlangıç meridyeninin batısında yer alır. Evet. İngiltere'den geçiyor bizim başlangıç meridyenimiz. Brezilya batıda yer alıyor. Bu da doğru. Ülkenin doğusuyla batısı arasında en az 45 meridyen fark vardır. Bunu nasıl bulacağız? Şöyle yakınlaştırdım. Dikkat edin. Saat burada kaç? 9. Saat burada kaç? 8. O zaman bununla bunun arasında 1 saatlik zaman farkı var. 1 saatte 15 meridyen yapar, 5 meridyen yapmaz. Eğer ki bunu saat üzerinden yorumlamamızı istiyorsa bu soru böyle. Vermiş mi bize? Tam olarak doğusu batısı mı dememiş ama aşağıda Brezilya kullanılan saat dilimleri gösterilmiştir demiş. O zaman doğusunda da bu saat kullanılmış oluyor. En batısında da bu saat kullanılmış oluyor mantıken. Arada o zaman 1 saatlik zaman farkı var. Bu da 45 değil 15. Eledik. Eğer illa bulacaksak ancak bunu bulabiliriz. Bunu bulsak bile çıkmıyor zaten. Cevabımız 2 ve 3. Bunlara ulaşılır. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada belirli bir alan işaretlenmiştir. Bu alanda bölgelerin hangileri yer alır? Bakın bu alan Türkiye. Türkiye bir deprem bölgesi. Türkiye aynı zamanda bir heyelan bölgesi. Heyelanlar da yaşanıyor bizim ülkemizde. Yağmurun olduğu Karadeniz kısmında çok çok daha fazla yaşanıyor. Sel ve taşkın bölgesidir aynı zamanda Türkiye'nin olduğu bu bölge. Hepsi yaşanıyor mu ülkemizde? Yaşanıyor. Cevap E. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada Türkiye'deki yağış dağılışı gösterilmiştir. Haritada verilenlere göre Türkiye'de yağışın dağılışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Tuz Gölü çevresi yağış azdır. Tuz Gölü çevresi burası. Şöyle siyahla alayım. Burası. Bakın şuraya kırmızıyla gösterilen yağış en az olduğu yer. Burası kırmızı mı? Evet. Yağış azdır. Ulaştım. Antalya'da yağışın fazla olduğu yerler arasındadır. Bakın yağışın fazla olması için koyu mavi olması lazım. Antalya'ya bakıyorum. Bakın koyu mavilik bir alan var burada. Yağışın fazla olduğu doğru. Türkiye'de yağışın 400-600 mm arasında olduğu yerler en fazladır. Bakalım. Türkiye'de şu an en fazla hangisi? Sarı renkler değil mi? Bakalım 400-600'müş, görüyor musunuz? Bu da doğru. Doğu Karadeniz kıyılarında yağışın 1400 mm'den fazla olduğu yerler vardır. 1400'den fazla olabilmesi için koyu mavi olması lazım. Bakın koyu mavi var burada Doğu Karadeniz'de mi? Bu da doğru. İç kesimlerdeki yağış miktarı kıyı kesimlerinden fazladır. Hayır. İç kesimler sarı. Bakın sarı kırmızı yağışın az olduğu yerler. Yani iç kesimler kıyılardan fazla değil. Cevap E. Geçelim diğer soruya. Kuraklık yavaş gelişen, tahmin edilmesi zor ve etkisi uzun süren afetlerdendir. Bununla alakalı birçok soru çözdük biz. Bu nedenle kuraklıkla ilgili alınabilecek önlemler çok önemlidir. Aşağıda hangisi bu önlemler arasında yer almaz? Bakalım. Tarım alanlarını nadasa bırakmak. Bu kuraklığı arttırır gençler. Tarım alanlarını nadasa bırakmak toprağı çıplak bırakmak demek. Bitki ekmemek demek. Bir sene ektim, tarım aldım, ürün aldım, bir sene ekmeyeceğim. Sen toprağı çıplak bırakırsan topraktaki nem de buharlaşıp gider. Bu da oranın kuraklığını arttırır. Nadasa bırakmak kuraklığı arttıran bir şeydir gençler. O yüzden bize ne diyor bak, bu önlemler arasında yer almaz. Bakalım, tarım alanlarını sulamak için damlama sulama yapmamız lazım. Bu bir önlemdir. Kuraklığı azaltır damlama sulama. Salma sulama yaparsan toprak çekebildiğini çeker, gerisi buharlaşır gider, tehlikelidir, olmaz. Damlama sulama doğru olan. Sulama kanallarının kapalı olması. Kanalın üstünü kapatırsan buharlaşmayı engellemiş olursun. Doğru olan mıdır? Doğru olandır. İçme ve kullanma suyunun tasarruflu kullanmak doğru olandır. Meteoroloji istasyonlarında gözlemlere dayanarak yapılan uyarı ve alarmlara dikkate almak doğru olandır. Ama nadasa bırakmak doğru olan değil. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Aşağıda bir ülkenin iki farklı dönemine ait nüfus piramitleri gösterilmiştir. Bu iki piramit karşılaştırıldığında özelliklerinden hangilerinde artışların olduğu söylenebilir? Gençler bakın, geçmişte bu ülkeye doğumlar fazlaymış. Görüyor musunuz? Düzgün üçgene benziyor piramit. Sonra ne olmuş? Bakın düzgün üçgen piramidi, doğumlar azaltılmaya başlanmış. Tamam mı? Hangisinde artışların olduğu söylenebilir? Doğum oranları artmış mı? Bakın önceden fazlaymış, sonra azalmış. Hayır, azalma var. Yaşlı nüfus oranı artmıştır. Bakın önceden genç nüfus fazlaydı. Burada genç nüfus azalmış. Ülke artık yaşlanmaya başlıyor. Yaşlı nüfus artar. Neden? Bu ülke gelişmeye başlıyor. Yaşlı nüfus artar. Çocuk nüfus oranı azalır. Bakın önceden fazlaydı, azalmış, azalır. Ortalama yaşam süresi ülke geliştiği için artık yaşlar artıyor. Ortalama yaşam süresi artar değil mi? 2 ve 4 artış gösterir. Cevap Denizli. Bu soruyu da bitirdik bu denemeyi de. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.